Örgü atölyesine geçelim. Önce Nur Hocama selam verelim ve katılımcılarımızın neler yaptığına bakalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çok güzel projeler vardır eminim. Kendi projemi sundum, gösterdim. Örgü atölyeye girersem benim bayıldılar. Hepinizin huzurunda anneme de ayrıyetten teşekkür edeyim. Çok teşekkür ediyorum anne. Ellerine kollarına sağlık.
Güle güle giyin, iyi günlerde, sağlıklı.
Herkesten onay aldı. Çok güzel örmüş dediler. Şimdi bunun beyazını ördürmeyi düşünüyorum anneme. Haberi yok. <laughs> İnşallah şu an oldu. Yaz için daha ince bir iple beyazını planlıyorum. Sizle paylaşacağım. Kısmet olursa. Projelere geliyoruz.
Bir tane koldan başlamalı yine. Koldan başlıyoruz. Bedeni örüyoruz. Diğer kolda bitiriyoruz. Böyle bir projemiz var.
Önce kolları örüyorsunuz.
Evet.
Misinalı iple, harika.
Hı hı, evet.
Süper.
Şişle.
Misinalı şişle örülüyor.
Biraz zor ama.
Evet.
Runner var.
Evet, bu runner'ımıza bakalım, bitecek.
Kırmızısı.
Geçen hafta da göstermiştim.
Evet evet.
Epey bir ilerledi.